Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery'ye devam ediyoruz. Dur şunu şuraya alayım. Eski girişimi yapayım dedim. Ve eski skinime döndüm. Fareciyi de özlemiştim zaten. Evet arkadaşlar. 100 seviye olmanın dördüncü bölümü, üçüncü bölümü tam bilmiyorum. Dördüncü bölümüyle kesin. Muhtemelen dördüncü bölümüyle karşınızdayız. 100 seviye olmanın. Bir de arkadaşlar kendime iyi bakmıyorum galiba. Hala iyileşemedim. Bir de geçen attığım video sessiz kalmış. O yüzden az izlenmiş. Neden az izleniyor biliyor musunuz? Çünkü ben şu medyayı sesini açmayı unutuyorum. Böyle tamamen kısık unutuyorum. Size de sesim gitmiyor. O yüzden bir video boşuna konuşmuş oluyorum. Yani öyle. Bir de bazenleri video dışında oynuyorum Murder Mystery. Ve şey ne oldum lan daha görmedim ben. İyi ki eldeyiz ya, kesin şey oldum. Murder oldum diyeceğim. <gasps> Lan! Lan abi karşıdaki kız zannettim ya. Öf. Bir daha arkadaşlar. Şarkının sesi geliyorsa kusura bakmayın. Vur vur vur. Ya bunlar Timber, hayır. Olamaz. Biri var orada. Bir AFK kız, bir tane de adam kaldı. Bir tane de AFK kız kaldı. Yuhu. Ya! Üf!
Yemin ediyorum mal bunlar ya. Kaç altınım var bir de benim? Belki bu videoda açabiliriz kutu. İnno. Normal. Şaşırmadım. Bir de arkadaşlar bir iki video önce vurduğum şeyi görmediyseniz izleyin. Zıplayan adamı havada havada vurmuştum. Oo, güzel bir şarkı çalmaya başladı. Aa! Ödüm uma karıştı yemin ediyorum. Kulaklıkta kanlar için özür dilerim bu arada. E bunlar gene teamer değil mi? Ya abi! Server teamerlarla doğru. Adam o kadar rahat ki bak. Adam oynamıyor yerinden. Adamın rahatlığa bak. Oo, adamın sırtında Thompson var lan. Yalnız şu adamdaki radyoda çok güzel bir şarkı çalıyor. Size gelmiyor olabilir. Ama çok güzel bir şarkı çalıyor. Hüzünle mutluluk arası bir şarkı çalıyor. Ama kesti. Bunlar Rus ha. İlk Rus şarkı çaldı. Acaba dedim bunlar Rus mu? Bir tane şarkı dinleyince Rus olmazlar dedim. Ama bence ikinci şarkıda Rusça olduğuna göre bence bunlar Rus. Ya da Rusça şarkı seviyor, bilmiyorum. Oğlum başka adam kalmadı işte. VS atacaksınız zaten ya.
Bir de bu arada adam Xbox'ta oynayabilir çünkü adamın Xbox bıçağı var. Şerefsize bak. Şerefsiz. Annem de aradan kızıyor. Şerefsiz şerefsiz dedim diye. Biraz daha Robux'um olsa şöyle bir skin yapardım da. Para yok işte. Milbase. Pardon, gulu gulu base. Milbase dedim yanlışlıkla. Uuu. <laughs> Allah'ım, şu radyonun susması için ilk o adamı keseceğim, yemin ediyorum. Aynen, gel kız, biz burada duralım. Nereye gidiyorsun ama, burası daha güvenli bence. Kesinlikle ben murder değilim hem de. Shut the fuck up! Kim murder lan? Aa, Taha öldü. Geber. Vuramadı gerisi.
Ah! Hareket etmedi karakter birden. Vuramıyor. Vuramadı. Lan nasıl çıktı oraya? Sıkıştım. Sıkışmamışım. Hay süre bitti ya. Kesin bir tek bu kız kaldı. Bak 10 kişi ay 9 kişi kestin diyecek şimdi. Lan nasıl? <laughs> Allah'ım anime şeyi aç. Anime sesi açtılar şu anda. Server'dan çıkmak istiyorum. What the fuck? Kim murder lan? Hayır. Anime şarkısı. Kaçın. Dağıtacağım mı kutuları?
İhi. Dur, first person yapacağım. Aha da yürüyeceğim ananı. Bruh. Bir camı bir gel. Kim murder lan? Kim murder agayay? Bu kız rastgele mi sıkıyor bana mı? Bana bakma lan. Birader bak elin bak. Bana doğru gelme, korkuyorum. Bana sıkacaksın diye. Neyse ben altın toplayacağım. Hadi öyle risk aldım. First person'da oynayacağım. Açın kapıyı. Hayır, o altın benim. Dur alt kat şey, kesin şimdi altınla dolmuştur. Demiştim. Şurada merdiven vardı. Ben oradan çıkayım. <gasps> Aha biri birini kesti. Şu anda acayip fazla kasıyor. Açın kapıyı. Dur, ben burada kalacağım. Kim vardır? <gasps> Oy! Yallah evine. <laughs> Ha, 96 seviye olmak üzereyiz. Son 10 altın kaldı. Videoda açacağım kutuyu. Dur. Kaç dakika? 10. Arkadaşlar birkaç dakika daha bekleseniz olur mu? Gerekirse 20 dakika olsun. Ben o kutuyu açacağım. Tabii o kadar da olmaz da yani. Gene yaparım. Arkadaşlar şu kutudan açacağım ben. Doge'yi seviyorum zaten. Gatli'ye gerek yok. Bıçak Gatli'si. Hangisinden çıkıyor? Bundan Luger çıkıyordu. Ben bunu açacağım. Luger'ı seviyorum çünkü. Acayip güzel silah.
Bak arkadaşlar, şurada gizli bir yer de var. Çok da gizli değil orası yani. Bu arada arkadaşlar oradan bahsetmiyorum. Göstereyim. Oradan bahsetmediğimi görün. Buradan bahsetmiyorum ben. Şuradan bahsediyorum. Tak diye giriyorsunuz buraya. Gizli yer gibi bir yer açılıyor. Gene hayal kırıklığına uğrayacağım ama hadi bakalım. Allah aşkına bak murder'san kesme. 10 altın olmuştur şimdi. Ya dur açıyorum. Açtım. Hadi. Hadi Lugger. Lugger ver bana. Oyun benimle dalga geçiyor. Neyse bari crafting'den craftlayayım şunu. Artık şeyi alabiliyorum. Ne gelecek? Ah! Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.